Rabia sus ya, yedin yedin doymadın.
Kimdir, kaç yaşındadır, hangi okulu bitirdi, nerelidir?
Şampiyonluğun en güçlü adayıyım. Bugün şampiyon oldum.
He he. Sizin oralarda bir söz vardır. Ya he he derler.
Hiç para kazandın mı?
Kazandım.
Yani söyleyebilir misin meblağı?
Spor araba param hazır bu arada.
Oo, TikTok'tan.
Rabia annesini kıskanıyor. Annesinin Rabia kıskanmasına ihtiyacı yok çünkü annesi Rabia.
<laughs> Sinir hastası. Gerçekten sinir hastası.
<laughs> Asla saçmalama.
Ben böyle bir şey görmedim.
Sinan Çiçek'i takip etmeyi unutmayın.
Ya burada kaldım.
Doya Doya Moda'nın bugün finali ve biz şu anda Nişantaşı'nda bu kızları kaderini belirleyecek kıyafetlerini aldık. Bu bugünkü vlogumda bir benle Rabia'yı yanıma aldım. Final öncesi nabızlarını tutmak istedim.
Final öncesi nabızlarını tutmak istemişsin ama Rabia sanırım hala karnını doyurmamış Sinan.
Rabia finalde de uyuyordu arkadaşlar.
Ya yemeğimin ortasında tak diye gelip kamerayı açtı.
Sabah geldiğinde serviste
Benim başladığımızdan bile.
<laughs>
Bak hesap ödeyeceğim. Elimde para var.
Rabia sus ya, yedin yedin doymadın.
hiç bunlar doymadı. Kızlara genel olarak sizden gelen sorulardan sor- soracağım. Hemen tek tek. Öncelikle Rabia kimdir, kaç yaşındadır, hangi okulu bitirdi, nerelidir?
Overx doymuyordu.
Yani Rabia Ağaca.
Rabia Beyza Ağaca.
Aa.
İkinci ismim Beyza. Beni bu kadar tanıdığın için teşekkür ederim. Ben vas vasfım yok. Yani şöyle anlatayım bir saniye.
Vasfım yok derken Rabia'cığım.
<laughs> Şöyle e, Akdeniz Üniversitesi'nde siyaset bilimi, kamu yönetimi okuyor idim. Ondan sonra bölümü sevmediğimi fark ettim. Aslında derslerim çok iyidir, çok da zeki bir insanım. Ama istediğim bölümü tam olarak bulamadım. E, televizyonda olmak da hiç aklımda yoktu. Tesadüfen annemin isteğiyle gittim başvuruya ve beni kabul ettiler. Ben de şok olmuştum hatta. Sonra geldikten sonra aslında ne kadar e, buraya uygun olduğumu ve ne kadar bu işin içinde mutlu olduğumu fark ettim. Ve neredeyse bir yıla yakındır buradayım. Şampiyonluğun en güçlü adayıyım. Bugün şampiyon olacağım.
He he. Sizin oralarda bir söz vardır. Ya he he derler. Ya he he Rabia diye kendimi
Şampiyon olacağım.
Eh.
anlatmaya başlayayım mı?
Ayrıca yirmi iki yaşındayım, gencim, güzelim, bekarım, hobilerim kitap okumak ve uyumak. Teşekkür ederim.
Dur hepsine geleceğiz. Peki sen bir ben.
Ben bir ben Dilan Coşkun. Ee, yirmi dört yaşındayım. Rabia Ağaca'nın şampiyonluğunu elinden almak için buradayım. Desem de inanmayın. Çok güzel bir amaç için buradayım. Bütün kadınların her bedende güzel olduğunu ve kilolarını nasıl kapatması gerektiğini tam on iki buçuk aydır en iyi şekilde temsil ediyorum.
Yok, iki yıl.
Arttır artık şurayı.
Kızlar bir şey soracağım. En çok merak edilen e, sevgiliniz var mı?
Verdim. Şu an şimdilik yok.
Seni zaten tüm Türkiye biliyor.
Benim bir cicikom var. Hala evlenme teklifi bekliyorum. İnşallah bu e, Eylül ayında nişan yapacağız ama evlenme teklifi etmesi lazım önce artık evlenme teklifi. Evlenme teklifi.
Yüzük yok. Bir Rabia'nın kısmeti kapalı. Biz onunla taşlar falan aldık. Bir de ondan dinleyelim.
Ya şöyle dur anlatacağım.
Dur.
Benim küçüklüğümden beri bir sorunum var. Maksimum ilişkim bir ay sürüyor. Ondan sonra bana bir ruh daralması, bir sıkılma geliyor. Çok sıkılıyorum. O yüzden e, yaklaşık bir buçuk yıldır zaten ilişkim yok. Olduğunda da bir ay sürüyor. Sinan'la birlikte gittik. Sevgi taşı yaptırdık.
Evet.
Kadın dedi ki elim ayağıma dolandı, yapamadım, onun kısmeti bağlı dedi.
Şimdi şöyle.
Aynen öyle. Ki taşlara da inanmazdık.
E, ben kriterlerimi her zaman söylüyorum zaten ama e, yine de kriterimde biri gelse de maksimum iki ay.
Kart yirmi iki tane.
Ondan sonra
Kalan ben şey orada limonata sadece fazla.
Rabia, bende de bugün çok güzel bir taş var. Bak başımda ne yazıyor.
Nasıl? Ya bizim hesapladığımız kadarıyla yüz elli iki buçuk kısmı ödeyeceğiz.
Kızlar bir şey soracağım. Doya doya moda iyisiyle kötüsüyle bitiyor. Sizde de ne kattı? Birer cümleyle merak ediyorum.
Tek bir cümle mi?
Yani limonata için ve limonata anlamında.
Evet.
Önce Rabia söylesin.
Şimdi şöyle hesaplayalım dediklerimizi söyleyeyim.
neden önce ben? Tamam, burada gerçekten sağlam dostluklar edindim ve onun dışında e, kendimi keşfettim.
Şimdi benim kalan hesabım iki yüz on beş lira. Tamam.
Yani böyle bir insan olduğumun ben farkında değildim.
Şöyle söyleyeyim. Biz kendi yediklerimizi ödeyeceğiz. Herkes ayrı ayrı ödeyecek.
Hiç kendi bildiğim gibi birisi değilmişim.
Tamam. Oradan iki tane yemek, iki tane de içecek aldım.
Burada kendimi yeniden buldum.
Tamam.
E, o açıdan bana çok şey kattı.
Ben bir ödeyeyim.
Sana
Tamam. Sen
Bana sabırlı olmayı, ne kadar çok insan görürsen gör, ne kadar insanların başka yüz olduklarını ve insan tanımanın bambaşka bir şey olduğunu, hayatının aşkının seni hiç beklemediğin anda tın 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 kapını çalmasını
ben yanımda ithal etseydim karışacak. Ben buradan zaten kalanını alacağım. Tamam. Şöyle söyleyeyim. Salata var mesela.
iyi ki bir cümle dedin.
Ayran var.
ve psikolojik bir şekilde savaşıp sabretmeyi öğretti.
Ayran.
Peki e, yarışma iyisiyle kötüsüyle bitiyor.
Pizza var mesela.
Yani aranızdan bugün birinci çıkacak. Ben bunu yayınladığımda bunların hepsi taçlanmış olacak.
Ben. Ben tacım var.
Neyse, neyi merak ediyorum biliyor musunuz kızlar?
Ne?
Ne yapacaksınız? Bir yanımda TikToker'lığa giden Rabia var.
Pizza kırk iki.
Bir yanımda TikToker adayı Birben var.
Sonra cereal, gazoz var, kola var.
Ben pasta yapmaya ve insanların en özel günlerinde olmaya devam edeceğim ama Rabia sanırım TikTok'tan yürüyecek.
O da otuz.
<clears throat> Ben şöyle, bugün final çekiliyor.
Bir tane de çay var genel otuz.
Yarın benim üniversite sınavım var. Üniversite sınavına girdikten sonra büyük ihtimal yurt dışı düşünüyorum. Olmazsa burada bir özel üniversite.
Şeyimiz yok. Bu kadar.
İlk öncelikle eğitimime önem vereceğim. TikTok'a tabii ki devam edeceğim.
Peynirli pizzayı, peynirli salatayı zamana kadar.
Ben zaten burada böyle ölü gibiyim, sürekli uyuyorum falan ama ben evde gerçekten çok enerjik ve yerinde duramayan bir insanım.
Yani isterseniz tekrar hesaplayın.
Ee, video çekmeyi falan da çok seviyorum.
Salata elli üç.
Çok eğleniyorum. Tabii ki e, TikTok'a da başladım ve gayet iyi dönüşler aldım.
Ayran var on beş. Limonata gelmiş olması lazım.
Devamını getireceğim.
Hiç para kazandın mı?
Limonata geldi. Geldi.
Kazandım.
Emin misin?
Yani söyleyebilir misin meblağı?
Limonata geldi.
Hayır. Aramızda böyle sır yaparlar ya sanki.
Arkadaşlar, arkadaşlar böyle yani TikToker'dan iyi para kazanıldığı söyleniyor.
Masadan ayrılan oldu mu? Masadan ayrılan kimse olmadı.
Bilmiyorum.
Limonata gelmedi.
Ben de bir TikTok açtım ama bakalım
Limonata geldi. Gelmedi.
Kimse limonata içiyor.
hayırlısı. Peki e, bir yanımda en çok merak edilenler de şu var.
Salata elli üç. Tamam, bir saniye. Ben kalan arkadaşı vermiş limonatayı.
Ondan sonra özel hayatlarına gireceğim.
Çünkü işlemi iptal etmem gerekecek.
Kazanırsanız büyük ödülü elli bin lirayı ne yapacaksınız kızlar?
Ben aldım işlemi de.
Ben şöyle söyleyeyim. Şimdi annem e, benim hayatım boyunca bütün masraflarımı karşıladı ve ben ona hiçbir konuda destek çıkmadım.
Ben bakıyorum bir yerde.
E, destek çıkmak için uğraşmadım bile. E, Ayrıca benden böyle birincilik falan da ilk geldiğimde beklemiyordu. Onu hem gururlandırmak istiyorum.
Ya Rabia şuna spor araba alacağım deyip konuyu kapat ya.
Hayır, spor araba param hazır bu arada.
Oo, TikTok'tan.
Ama onun dışında gerçekten böyle şey artistliği yapmak istiyorum. Okula ben gidip hiçbir annemin baskısı altında kalmadan ücretimi ben ödeyip istediğim gibi yapmak istiyorum. Çünkü belirli şeylerin ücretini annen karşılayınca doğal olarak onun kontrolü altında oluyorsun ve ne derse yapmak zorunda oluyorsun. Ben eğitim masraflarımın bir kısmını kendim karşılamak istiyorum ki karşı çıkabileyim diye.
Peki sen ne yapacaksın?
Ben biraz bu işin hüzünlü kısmındayım.
Ay benim kolamı içti manyak.
Sinan Bey. Ben buradayken biraz hayatım kaydı. <laughs> Deprem dolayısıyla gerçekten.
Ya o çok üzücü.
Ee, depremde kaybettiğim mallarımın yerine yenilerini alıp kalan parayla da evlenmeyi düşünüyorum. Ama olur da yeni mal almaya karar vermezsem uluslararası sertifikamın olduğu bir pastacılık eğitimi almak istiyorum.
Nasıl bir evlilik teklifi hayal ediyorsun? Hani burada olmadı. Belki olur. Sen, sen, sen de bunu merak ediyorum. Yani hayatınızdaki erkekler size nasıl bir evlilik teklifi yapmalı?
Ya şöyle, ben küçüklüğümden beri şunu söylüyordum. Ben kimden evlilik teklifi alırsam alayım böyle bütün Türkiye bunu duysun. Ya küçüklükten beri resmen bu.
Ne yapacak gökyüzünde helikopter mi?
Ya gökyüzünde yazsın ya insanlara böyle tutup söylesin. E, şükürler olsun ki ekran önündeyken canım sevgilim fake bir evlenme teklifi etti Gülşah Hanım'ın milyon dolarlık yüzüğüyle. Ama bir daha etmesi gerekirse gerçekten artık insanları örgütlüyor mu? Sinema salonlarına mı yazıyor? A V M'lerin camlarından mı yazılıyor bilmiyorum ama öyle bir evlilik teklifi istiyorum. Yani televizyonda olması en mantıklısı aslında ama
Ciciko duyuyor ama bilmiyorum sen.
Ben de tam tersi. Kalabalıktan çok fazla hoşlanan bir insan değilim. Hiç romantik bir insan da değilim. <laughs> Hiç romantik bir insan da değilim. O yüzden ee, genellikle böyle eğlenceli bir ortamda ama benim hiç beklemediğim bir şekilde aniden bir çıkış yapmasını tercih ederim.
Ya ben alsana. Ben tuvalete gidiyorum, bekliyorum.
Ben ani çıkışları, beklenmedik andaki çıkışları seviyorum çünkü. Ama dediğim gibi göz önünde kesinlikle ben evlenmeyi istemiyorum.
Ya <clears throat> en çok ne sorusu aldım biliyor musunuz? Rabia annesini kıskanıyor mu? Ya da annesi Rabia'yı kıskanıyor mu?
evet. Rabia annesini kıskanıyor. Annesinin Rabia'yı kıskanmasına ihtiyacı yok çünkü annesi daha güzel.
<laughs>
Ay bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten annesi çok genç ve çok güzel. Bunu artı not olarak söyledim.
Şimdi ben şu anda resmen zirvedeyim. Hem gençliğimin baharındayım, hem televizyondayım, hem de güzelim. Benim annemi kıskanmaya ihtiyacım yok dış ses. Sadece annem, dış ses ne ya?
Ben ne bileyim kendini yarışmada zannetti.
<laughs> Sinan.
Bunların hepsi külliyen yalan.
Ya kendince güzel bir kadın ve ben de bunun farkındayım.
Benim şahsi görüşüm, annenle çok iyi bir arkadaşsın ve hayatında yaptığın her şeyi annenle paylaşıyorsun gibi hissediyorum.
Sizden ne alıyorum? Etli fiesta salata,
Evet. E, şimdi şöyle bir durum var.
Evet. Ayran,
Hem gider her şeyi anneme anlatırım hem de bana karıştığında da karışma sana ne derim.
Evet. e, Perrier soda,
Öyle bir insanım. Ama arkadaş gibi dediğim gibi olduğumuz için e, bir sevgilim olduğunu anlatıyorum.
Evet. e, kola, Evet. demleme çay, Evet.
Birisiyle buluşmaya gittiğimde hatta geçen aradım, dedim ki hani birisi vardı önceden flörtleştim.
bir de pizza vardı. Barbekü chicken pizza.
Onunla tatile gitmeyi düşünüyorum bile diyebileceğim bir insan. Ama şöyle bir huyu var ki ben bunları söylerim, oraya da giderim, bir hafta sonra beni vurur.
yüz kırk dokuz lira elli. Şöyle.
Ne yapacağı belli olmuyor.
Bitirin.
Yani biraz da sıkıntılı bir durum. Çünkü arkadaş mıyız, anne kız mıyız onu ayırt edemediğim için böyle bazen arkadaş gibi davranıyorum, azar yiyorum. Bazen annem gibi davranıyorum, çok rahat oluyor falan.
Ne kadar kaldı?
Çok karışık bizim ilişkimiz.
Söyleyeceğim efendim.
Aslında tamamıyla annesiyle, buradaki arkadaşlıklarını bile hani kimle nasıl arkadaşlık yapacağını annesi onay verirse yapıyor. Bence güzel bir şey annesiyle arkadaş olması.
elli dört lira elli kuruş efendim.
Ee, şey,
elli dört liranı öde.
Bir yandan hesap ödüyoruz.
Yani Rabia asla annesini kıskandı kabul etmeyecek. Benim de çok güzel bir annem var. Ben annemi kıskanıyorum. Bu zaten Allah'ım ya Rabbim inşallah yaşlanınca biz de öyle oluruz. Sinan çok şişkoyuz ya. Of.
Ya biz şişkoyuz. Rabia'nın annesi ekstrem güzel bence.
Evet.
Yani kıskanıyor olması da normal. Peki arkadaşlar, e, yorumlarınızda Rabia'nın e, jüri tarafından kayırıldığı var. Senin fazla üstüne gelindiğin var. Hiç böyle e, düşünceleriniz var mı?
şimdi şöyle bir şey.
Seray Hanım Rabia'yı çok seviyor.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada zaten e, bir saniye izin verirsen, burada bir yıldır bir yıldır e, Gülşah Hanım'ın Özde'yi ne kadar sevdiğini de burada izliyoruz.
Kendi kızı gibi seviyor. Uğurkan Hoca da çok seviyor.
Beni hiç kimse sevmezken bu sorun değildi. Burada bir ayrıcalık söz konusu değil. Benden hiç kimse nefret, herkes, pardon, benden herkes nefret etmek zorunda da değil. Burada eğer bir şey konu yapacaksanız en başından beri Gülşah Hanım'ın Özde'ye olan sevgisini e, konu yapardınız. Şimdi bir jüri de beni sevmeye başladı, aramız daha iyi diye benim üstüme geliniyor. Ben böyle bir şeyi kesinlikle kabul etmiyorum. Burada tepki gösterilecek hiçbir şey yok ki e, bir kayırılma durumu da yok. Sadece ben gerçekten saygılı ve e, birazcık neşeli çocuksu bir insan olduğum için Seray Hanım da bence hani çocuğu falan şey değil, yani çocuğu yok ya, beni biraz daha böyle çocuk kategorisine soktuğu için sempatik yaklaşıyor. Olay tamamen bundan ibaret. Ve ben diğer kızlar gibi hiçbir zaman jürinin karşısında saygısızlık da yapmadığım için bunun artısı da var.
Ben de saygısızlık yapmadım ama beni kimse
Ben sana demiyorum. Seni de herkes
Aşkım
sevmiyor diyorum.
seviyor.
beni de üç kişi seviyor ama bir kârım yok yani.
<laughs>
Peki kızlar, e, Doya Doya Moda birincisi olamazsanız ne olur? Yani üzülür müsünüz? Hayatınızda ne değişir?
Birinci olamazsam, ikinci olursam sevinirim. Ama ikinci olamazsam, üçüncü olursam yıkılırım. Dördüncü olursam sürünerek bu evden ayrılırım. Çünkü on üç ayım geçti. Gerçekten düşünemiyorum.
Az önce on iki buçuktu, sonra on üçe çıktı. Daha program çekileli bir yıl.
on üç. Bir yıl ama bir de bunun yayınlanmasının iki haftası olunca on iki buçuk ay oluyor.
Sen peki?
Ee, ben bu kadar hırslı olduğumun farkında değildim bu arada. Bu hafta farkına vardım. Gerçekten birinci olmayı, hadi olamazsam en kötü ihtimal ben de aynı şekilde ikinci olmayı çok fazla istiyorum. Burada herkesin ne kadar emeği varsa benim de o kadar aynı şekilde emeğim var. Ee, hak ettiğimi de düşünüyorum. Çok şey yaşadım. Ben de çok fazla burada e, zorluklar atlattım, güzel anlar yaşadım. Şampiyonluk kesin net benim hakkım.
Otoparka vermeyeceğim.
Ee, şimdi şöyle bir yorum yapılıyor bana da bu arada. Sen işte bir ara verdin, onlar oradaydı, sen hak etmiyorsun tarzında falan. Saçmalık, hep söylüyorum. Özde de sonradan geldi. Ee, ben de ara verdim, aynı sürede burada kalmış olduk. Geçen senenin şampiyonu Betül sonradan geldi, o da oldu. Bunun hiçbir önemi yok. Ben özellikle son zamanlarda da kendimi All Star'a geldiğimden beri daha iyi ifade ediyorum.
Çok konuştu ya.
Alacağım.
Son soru arkadaşlar. Ben de buraya yaklaşık dört ay oldu sizinle e, bir vakit geçiriyorum.
Şampiyon benim. Şampiyon benim.
Beni de böyle iki cümleyle anlatsanız ama dürüst olun.
Asla ve asla enerjisi bitmeyen ama bu enerji kaynağının nereden olduğu bilinmeyen, fıkır fıkır şıkır şıkır kötü niyeti asla olmayan, sana bir verdiğinde iyi niyetliysen onu bin olarak geri veren, kötü verdiysen onu on bin beş yüz olarak kötü veren.
O önemli.
Ben seni çok seviyorum Sinan Coşkun.
Ben de. Yani sen de söyle.
Ee, şimdi çok eğlenceli olmasının yanında sinir hastası. Gerçekten sinir hastası.
<laughs> Ay, asla saçmalama.
Ben böyle bir şey görmedim.
Hiç sinirli.
Aşkım sinir.
Ya ani parlamalarım var.
Çok sinirli. Ben şok oldum ilk Sinan'ın sinirli halini gördüğümde. Zaten e, hiç ortam yok bu arada. Yani dengesiz diyebilirim. Mutluysa aşırı mutlu, aşırı neşeli, sinirliyse de deli gibi bir şey.
Yani e, Doya Doya Moda'yı kapatırken şurada şunu söyleyeyim. Sevdiğim yarışmacılarla vlog çektim. Hepsinin bende yeri ayrı. E, inşallah umduklarını, e, kalplerinde hissettiklerini yaşarlar. E, o yüzden bundan sonraki hayatımda da olacaklardan, e, olacaklardan vlog çektim zaten. Dolayısıyla kanalıma abone olup yorum yapmayı, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşıp beğenmeyi unutmayın.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve yeni videolardan haber, haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben, ben, ben kaldım. Ben burada kaldım.
Sinan Çiçek'i takip etmeyi unutmayın.
Ya burada kaldım.
Yani burada bir de TikToker var. TikToker'lık üzerine e, dilerim iyi yerlere gelecek.
<laughs>
Ben e, çektiği TikTok videolarını aşırı beğeniyorum.
Ben Bir şey diyor musun?
İnşallah güzel yerlere gelecek.
Var. Sana alayım, otopark bırakalım.
TikTok'la ilgili bir önerim varsa onları da dinleyeyim. Sonra kapatacağım.
Ya öneri değil. Ben de daha tam çözemedim zaten. Sadece anladığım bir şey varsa da kasıntı olduğun zaman hiçbir şekilde olmuyor.
Bir şey varsa kamerayı ben
TikTok'un olayı tamamen doğal olman. Doğal olduğun zaman gayet iyi etkileşim alıyorsun zaten.
TikTok'la ilgili soru mu sordun?
Evet, var mı?
Var, söylüyorum. TikTok'ta aşkım hoşça kal. Başarılı olabilmenin yolu gerçekten kafan rahat bir insan olup gerçekten vaktinin olması lazım. Benim yoktu, yapamadım, üzülüyorum. Benim yerime Rabia yapsın. Güzel bir platform. Herkesin yapması gereken ama bundan sonra olabileceğimi sanmıyorum ama seni bir gün bir yayında yakalayacağım Rabia.
Ya bir şey soracağım. Hakikaten canlı yayınlarda mesela TikToker'ları görüyorum. Ee, işte bir saatte beş bini de gördüm, on beş bin de gördüm, yüz bin de gördüm.
Ben gördüm.
Hiç alan var mı?
Ben, ben elli dakikada iki bin altı yüz lira aldım. Vallahi. Ayça. Ama kankam.
Bayağı TikToker'mış ben seni derken.
Hayır ama benim tek oldu, fazla oldu. O daha az yapıyor, daha çok yapıyor.
Peki o elli dakikada ne yaptın? Gelen soruları mı cevapladın?
elli dakikada sadece e, şey yaptım. Hadi daha iyisi yollayın gelsin lütfen ne olur falan böyle. Yani resmen hediye hediye istiyorsun.
Ben hayatta öyle yapamıyorum.
E, yayındakiler de zaten kankiştolarım. Ondan.
Haydi şimdi büyük finale gidiyoruz. Artık bundan sonrası Allah kerim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Yukarı kaydırın.